Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin muhteşem yeni selfisini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, herkes dört gözle ve merakla yarın yayınlanacak olan yeni bölümümüzü, 15. bölümünü bekliyoruz. İşte bakalım yeni bölümde bizleri daha neler bekliyor olacak. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.